Her şey tamam değil mi Göksucan?
Aynısı gibi oldu vallahi başkomiserim. Uğraştık biraz ama yaptık.
Haydi bakalım.
Eminsiniz. İnceleme yapılmadı değil mi?
Hayır, yeni ele geçirildi eminim. Kriminalden yürüttüm. Bakın zaten yasa dışı iş yapıyoruz. Alacak mısınız yoksa emniyete teslim mi edeyim? Ilgaz nerede? Ben sadece kocamı bulmak istiyorum. Ne şekilde olduğu da kimseyi ilgilendirmez. Siz bana Ilgaz'ın yerini söyleyin. Bunu da kimse bilmesin.
Zekeriya köy tarafında. Uskumru köyde.
Hadi girelim biz de.
Ceylin, Ceylin sen burada savcılarınla birlikte kal, tamam mı?
Hayır hayır ben de geleceğim.
Kurban olayım bir dur Ceylin ya.
Tamam hadi oyalanmayın o zaman, bekliyorum hadi.
Bak söz veriyorum alıp geleceğim kardeşim, tamam? Çabuk, çabuk, çabuk her yere sağa sola her teliye bakın çabuk.
Burası temiz. Temiz.
Söyle. Çekil, çekil, çabuk çekil. Ceset mi lan o? Açın bakayım. Ilgaz savcımı bulun bana. Ilgaz savcımı bulun. Ilgaz savcımı bulun bana. Her yer, her yere bakın. Ilgaz savcıyı bulun bana. Savcımı bulun bana.
Burada mı Ilgaz? Ha? Nerede? Nerede Ilgaz nerede? Nerede Ilgaz? Nerede Ilgaz? İyi mi? Ha? İyi mi?
Buradaymış, gitmişler Ceylin.
Ne demek gitmişler ya?
Ceylin! Ceylin kurban olayım, dur Ceylin.
Ilgaz nerede? Ilgaz nerede Eren? Ha?
Ceylin kurban olayım.
Nerede Ilgaz?
Bulacağız Ceylin.
Umman taşların üstüne yatırmasaydın adamı ya. Canı acır. Ya da her neyse. Yapacak bir şey yok.
Ne yapıyorsun?
Senden küçük bir hatıra.
Bırak başka bir şey al.
Şş, maalesef ona sen karar veremezsin savcım.
Onu bırak başka bir şey al.
bin dokuz yüzlerin başı İstanbul'da ne kadar köpek varsa rivayet seksen bin enik. Neyse işte. Hepsini toplayıp getirip atmışlar buraya. Açlıktan, susuzluktan ölsünler diye. Köpekler önce adada bir bakmışlar yiyecek hiçbir şey yok. E açlık da başka bir şeye benzemez. Artık gücü gücüne yetene. Mecbur. Birbirlerini yemişler. En son köpek de açlıktan ölmüş tabii. Etraftan geçen balıkçı tekneleri hala bu adadan köpek sesleri geldiğini söyler.
Biliyorum bu hikayeyi.
Hikaye değil savcım. Gerçek. Bak. Kokuyu hissediyor musun? Bazı kokular asla gitmez. En fazla bir haftan var. Açlığa dayanabilirsin. Ama susuzluk o zor iş işte. Havalar da sıcak gidiyor. Isınmaya başladı iyice. Artık kısmet.
Boşu boşuna yapıyorsun bunu. Seni tutan, paranı veren Yeliz'i çoktan tutukladılar. Polis senin bir tetikçi olduğunu tespit etti, yakalanman an meselesi.
Çok zekisin savcım ama sadece sen zeki değilsin. Merak etme. Gelip alacağım seni. Ailene teslim edeceğim. Bir mezarın olacak. Sanırım bol bol da dua edenin olur. Eyvallah savcım. Hadi Umman.